Yeah. Yeah, baksana yayında parlıyor gözlük. Sanırım kapatmalıyım, o işi de çözdük. Yeah, şimdi baksana yüzsüz olmamalıyım. Çıkarıyorum iki yüzlük. Atıyorum yani her zaman havaya. Moruk yapıyorum rap'i anlıyor mal anlamaz mal olan. Veriyorum sana bak, vermiyorum mola lan. Yeah. Değil moda bak.
Marco.
Marco. Yeah, he did it. Marco did it bitch. Şarkı senin mi?
Marco.
Freestyle yapıyorum. Şarkı değil bu.
YS finna kill 'em, bitch.
Önüme gelen beat'i açıyorum. YouTube'da falan bulursunuz bunu şu an. 2R ile tırrap yazdı aşağıda, ne diyorsun la tırrek. Sana yaptığım her yeni tırrek güzel bir şey yaratır rap. Ah, bu gerçekler verdiğim insanlar görecekler bu baksana. Moruk dert çekmem seni gösterdiğim ama eblehler bunu anlamadılar yine benden. Sana rap moruk gerçekler bu ama hep görmezden geliyorlar sana rap ama dinleyen insanlar salak hep zaten, o yüzden bilemiyor olabilir. Benim rapim kasatura gibi. Yeah, tanımıyorum hiçbir rakibi. Yeah, karşımdan siktirip gidin. Yeah. <laughs> Bu bir gerçek, gerçek ama sorun yok bence. Yeah. Aslında verimli bir rapçiyim, su içip karşılığında yapıyorum freestyle. Ama hiçbir zaman o salaklar gibi gittiğim yolda çizemedim zigzag. Zigzag moruk baksana Feyzal benden sana veriyorum yeni imza. İmza baksana dans etmekten bırakmadım yanmamış hiç pis lan. Pis lan seni gidi kedi, seni kedi gibi de vermiyorum ama pis lan sana. Sen gerçekleri görmüyorsun bence, al git. Yeah, söyleyemiyorum onları çünkü koyabilirler sansürü üstüne üstüne. Bu yüzden küstün hep, küstün hep ama çıkıyoruz biz güne. Yeniden yeniden üstüne verdim rapi baksana bu düzgün hep. Üst teknik moruk size söyledik ama anlamadınız. Antiseptik gibiyim, şüphesi olanı vururum. İnsanlar anlamıyor gururu, sorun yok bence. Ben hep yeni rapler yapıyorum üstüne bu durumun. Yeah. Yeah, son turumu atıyorum, turun adı şampiyonluk turu lan. İnsanlar gelmiyor yoluna, baksana olmadım hiç ben korunan. Korunan göstereceğim zoru da sana, yok sokakta benim hiç korumam. Korumam yeah, yapıyorum burada alasını gördüğün şovulan. Yeah, bu benim işim, İnsanlar göremez beni niçin niçin? Çünkü gözler kör gibi gibi ama sorun yok çünkü ben yeni bir şey vereceğim sana hep geri. Geldim tekrar ve efendimi gösterdim bence. Ben birileriyle kapışamam moruk, her yeni İnsan benim karşıma gelmeye çalışıyor ama sertim ben, mermerim. Yani sen anladın <laughs> değil mi? Yeah, insanlar bilir bunu, baksana kelimeler elime ver eline ver geri teper bu yaptığın şeyleri 7 sefer anlatmaya çalıştım ama yeni sene demem gerek artık bak yeni sene gelince görecekler yenisini. Yeah, vermiyorum onlara penisilin, artık o listeden gidip beni silin.
<laughs> Bu da Türkçe rapçi olduğumu kanıtlayan son kafiyeydi. <laughs> Yani yazarken bu kadar az seçici olmam ama freestyle attığınızda bazen o an bir saniye içinde aklınıza geleni söylemek zorunda kalıyorsunuz. O yüzden bazen Türkçe rapçi gibi konuşabiliyorum. <laughs> İçimdeki Türkçe rapçiyi dışarı vurabiliyorum. Oh yeah. Oh yeah. Yeah yeah. Yeah yeah. Niye? Niyet, niye? Kısmet. Biz hep aynı şeyi yapıyoruz bak dize. R kafiyeleri burada üst üste üste. Ya lezzet yüksek bizde. Bu gerçek moruk, baksana, çıkın buradan siz de. Yeah yeah. Karşımızda duramazsın ringde. Çamaşır gibi asır bırakırım seni ipte. Asar bırakırım demeye çalıştım. Anladın sen, bozma asabımı sakın. Baksana karşımızda hep yol aldınız. Aslında maldınız ama sorun yok bence. Çünkü gerçekten som altınım ben bitch. Yeah yeah, benle atamazsın aşık. Yeah, bu çocuğun bak kafası kaçık. Yeah yeah, sakın olma bana aşık. Çünkü gerçekten bugüne dek canlar yaktık. Yeah yeah, biliyorsun bunları, bu gerçekler moruk ve siz kaydınız sanki sabunlar gibi. Ama ben anlarım moruk, yalanlarım bazen her biriniz gibi. Görüyorum yananları, sorun yok bence. Gördüm hep olayları, buranın dolaylarında takılıp turlar atıp durdum. Yeah, bu benim olayımdı, kimseyi kendime karşı kurmadım, onlar kendilerini kurdu. Yeah, ben oldum bu dağların kurdu. Yeah, değil evim Burdur, İstanbul evim, bu gerçekler ve bilmiyorum durdur. Rak asla, bu benim olayım yani, siz gidip kudurun. Yeah yeah, verdim işte bak sonunu, göremediniz moruk, budur bizdeki son durum. Yeah, soldunuz, yeah yeah, salak bir gül gibi soldunuz. Yeah yeah, ucuz bir gül gibi soldunuz. Vazgeçtim, değiştirdim bak oradaki olguyu. Çünkü bu gerçek ve ben her birinizden olgunum. Sorun yok bence, paramız dolgundur. <laughs> Yeah yeah. Şu aralar en çok keyif aldığım şey sizinle freestyle yapmak. Bu yayınları bu yüzden açıyorum. Kelime vererek de yapabilirim ama aşağıdaki kelimeler genelde beni biraz kötü yerlere götürüyor. O yüzden yapmak istemedim. Hadi kelime verin. Ya ya. Yeah. Emir dedi keşke daha sık açsan yayın. Bence sorun yok çünkü ben hep buradayım. Moruk baksanıza, düşünmeyin sakın buradan kurtulmayı. Bu yayın benim olayım. Sorun yok bayım. Senin için sorun değilse sorun yok Yeah. Olmadıysa sayın bunu öncekilere, sorun yok bence, hep bu yayın devam edecek. Yeah, bunu gidip de yayın millete, anladın mı? Ok çıkınca yayın içindeki titreşim önemli değil, sakın ha onu kafana takma. Ve takım taklavat sorun yok, yeriz hep baklava gibi MC'leri. Ve ben hiç bunu takmam ha aslında kafama, ama sorun yok ki yalana. Yalan olabilir, insanlar başvurur yalana. Benzemem hiçbir zaman Gucci harici yılana. Bu yüzden sorun yok bence, oldum ben hep yıllanan. Yıllandıkça değerlenen ve burada küçümsenen. Sorun yok bence çünkü onları serdim yere. Yeah. Bazen altta alçak gönüllüce arka planda beklemek gerek. Bu gerçekler hiçbir engerek anlamaz zaten ne demek. Benim yaptığım şey bu yetenek, bu yetenek ve yeah, oldum ben gülen hep. Sorun değil, geçiyorum bu yolları gülerek. Elim cebimde, dönmeyeceğim bir gün eve sananlar görecekler, başlayacaklar greve. Aa. Dedi ki bir katana, katanaysa takmam ben bu olanları kafama. Bu yüzden keserim onları belki de yalana. Başvurmadan gidiyorum bu yolda ve yol alan. Onlar ben ise kalmadım zorda bak. Yeah. Sevgi dedi bana sevgi, moruk Abdullah Evgi, kimdi hatırlamıyorum ama böyle birisi vardı bence. Bu adam bence yeah, delinin en iyi şekli olabilir, tanımıyorum kendisini, beni affetsin. <laughs> Başka bir şey versin. Baştan bunu sevdim, o yüzden buradan ya da yo değiştireyim. Sonra ona da. Her şeye bir kulp buluyorsunuz lan. Sizi nasıl inandıracağımı şaşırdım. Olgu dedim, sorgu demedim. Tuvalet kağıdı güzelmiş bak.
Junkie going pretty boy.
Yeah. Yapabilirim bunu olsa bile konumuz lan tuvalet kağıdı. Şimdi buraya kurdum gerçekten de para tezgahımı. Benim için sorun değil sizin o patates yarınınız benim umurumda değil. İnsanlar hep sana tezin. Ay, kaçırmışlar onlar ayarı. Yeah. Başka bir şey söylemeliyim, başka kelimeler vermeliyim. Şimdi ayarı kaçırmadan bunu söylemiştim. Haşin şeyler söylemek gerekir ve ilişki kurmak için bazen yaratırlar hep çelişki. Sorumsuz kelimeleri geldi şimdi yeni bir satıra başlamalıyım. Dedi ki sorumsuz bazen şarkılar kalıyor hak ettiği halde yorumsuz, sorun değil bence. Çünkü devam edip yolun buzlu tarafından kayarak atladım moruk solungaç gibi onlara yolumdan dönmedim hiç, sorun yok. Bak şimdi açmıyorum rapçilerle perinyon, söylemiştim zaten bu oyunda hiç perin yok senin yani. Bu yüzden de bence hiç şansın da yok bitch. Yeah.
Deri bana yetenek. Gidiyorum bu yolda hep rakipleri ezerek. Fakat yeah, döneceğim er geç eve ve görecekler onlar da bak yetenek ne demek. Wow. Yeah.
Keep going pretty boy.
Diyor ki beat çok iyi. Hayır dostum öyle değil. Aslında üstünde yapınca sop zaten seni almak zorunda içine. Çünkü baksana birine benzemiyor bu rap. Sadece benziyorum kendime. Bu benim olayım. Yani giymedim hiç fendi de. Sorun olmadı yine de sen gelip bana beyefendi de. Bu benim gerçekten olayım, atlatmam badire. Ve rapim o kadar o kadar iyi ki sanki. Yeah, yine bir şey vermeliyim sana. Rapiniz patates püresi gibi ama sorun değil, koydum eki önüne ve oldu. Öyle değil, sonuna olacaktı. <laughs> Okey. Aldım koydum cebime, bu sorun değil yerine. Bakmalıyım bence kendine. Geldim mi bilmem rapime. Söyleyecek şey yok yetenek. Bu insanlara bak. Yeah. Baksana vazgeçerek yeni şeyler aramak peşine düştüler insanlar, geride bırakılanları görmüyor geride. Seni de yeah, yapmalıyız yeniden, İnsanlar görecek yeah. Sen bana sadece rap'i ver. Bu yüzden göstereceğim yeniden sana insanlara bak yeniden. Ha, buraya çok kafiye bulamadım şu an. Başka bir şey. <laughs> Burada arkadaşlar bu kelimeyle kafiye yok olsa ben kesin bulurdum. <laughs> Ben bulamadıysam yoktur. Yenisi geliyor. Yeah. Ediyorum mücadele, alttan geldi kelime, şimdi yine veriyorum bak herkese ifademi ama sorun yok, ben yine en üstteyim, yeah. Yapmıyorum mübadele kimseyle, sorun yok ve kendime çok iyi baktım moruk, yükseldim hep, bu benim olayım ve de asla dibe dönmeye niyetim yok, sorun yok çünkü baksana yeah, açılıyor bak yeni yol ve bu yolun içinde benim alın terim çok, yeah. Bir kelime kaçtı, bir kelime değil de bir hece kaçtı, bu benim için iyi ama sana harçlık olarak verebilirim rap'i gitarca diye moruk bakma bana, asla sana takla attırabilir rapim ama buçuk hesaplar peşinde koşuyorsun ama hesaplarını git kendine sakla. Yeah.
Ne biçim ünlüsün amına koyayım? Uymayabilirim senin tanımına ünlü ama gerçekten kendime düzgün bir gelecek koyuyorum ve dümdüz yoluma devam ediyorum. Moruk gülsün tüm dünya, sorun değil üstüm de olabilir her biri yüzsüz gibi aynı şeyi diyecekler ama gerçekten benim şükrüm Tanrı'ya her zaman. İnsanlar bakmadan ardına gittiğinde alıyor her seferinde bir başarı takıyor aklına. Bunu bu sorun değil ama biliyorsun ki gerçeği görmeyen insanlar ey ölmeseler de davranırlar görmeden. Yeah yeah. Neden neden olmalı hanedan? Yapmadım hiç, varmadım farkına. Sorun değil bence de sen kına beni ya da git hadi yakına. Varmadın hiçbir zaman farkına bitch. <laughs> Bunu yaptılar yaptılar, izbelikle donattılar rapi. Ama hadi git tepin, bu sorun değil şefin. Benim moruk geri gelme sakın kedi gibi seni sefil etmeye çalışabilirim ama git rezil olmaya çalış ve altında ezil. Yeah yeah, vermiyorum hiçbirine izin. Yeah, gözün kızardıysa sık vizin. Benim için sorun değil, vermiyorum vize. Yeah, git sana. Yeah yeah. Dize ey ey getiriyorum dize. <laughs> Dizi gibi sorun yok şimdi bir dize daha yazıyorum üstüne yeniden hep. Sana geri verir rapi sop ama fiyatı iyi kelepir. Yeah. <laughs> Tak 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 tak. Bunları sizden bir şey rica edeceğim. Bu yayın kayıtlarını kesip kesip bir mixtape yaparsanız eğer <laughs> ben de şarkı çıkarmak zorunda kalmamış olurum. Bütün bu freestyle'lar bence bir mixtape'in şarkıları olabilecek durumdalar. Üçüncü freestyle yayını bu. Artık az çok bir şeylerin ortaya çıktığını düşünüyorum. O yüzden kesin yayınları freestyle olarak YouTube'a atın. Bakalım ne olacak. Yeni bir EP. Sizin oluşturduğunuz bir mixtape. <laughs> Evet. Doğrusu bu. Şarkıların ismini de siz koyun lan. Yeah. Da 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 da. Da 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 da. Yaptım abrakadabra. Güzel beatler çıkıyor bence. Abi bitmedi değil mi? Bitmedi değil mi? <laughs> Bitmedi kardeşim. Rahat ol. <laughs> Dıdıdım, da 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 dam. Alttan dönüyor bir şeyler hissediyorum. Icardi freestyle atarım da konuya çok uzağım. Tanımıyorum Icardi'yi. Yeah, yeah.
Bilmesem de aslında kimdir Icardi, yine de var moruk benim de dev gibi bir kalbim. Bu sorun değil bence, baksana sana bak harbi konuşuyorum, bu yüzden sakın burada Barbie gibi oynama, sorun yok bence sen bir junkie olabilirsin ama diyebilirim sana ben kanki. Bence bu sorun değil yani, insanlar anlar hep ve ben bırakmadım arkama, hiç bakmadım arkama demek istemiştim ama olmadı, sorun yok bence devam ediyor doğrama. Benim olayım bu yani, şimdi kafama bir dogma takamam asla, yaparım moruk seni dolma ve yerim afiyetle, sorun değildi dipte kalmak gerekir senin gibilerle yokum ringde, yeah. Senin gibileri iple mem asla, bu yüzden gidip sen oyna sirkte. Etmedim dikte hiçbirini ya, en iyisi benim mi müzikte tartışılır, sorun yok bak hep kıçını dönmeye çalıştın var ama aldım ben alkışımı her zaman, yeah. Geçirdim en zor kışı da, sorun yok bence, kaşınanlara verebilirim yarıdan daha fazla rap, bu gerçekler ve söylemek gerekirse doğruları, bence sen şimdi dön eve bitch. Yeah. Freestyle serisi devam edecek. Kendinize çok iyi bakın, sizi seviyorum.